Arkadaşlar hoş geldiniz Reis COC kanalından herkese selamlar. Dostlar bugün sizlerle beraber Şampiyon Ligi'nde şampiyon ile şampiyon bir taktikten güzelce yararlanacağız. Bunun canlı kayıtlarını size almaya çalışacağım. Şampiyon Ligi'nde 10 hesapla, bazen daha fazla da hesapla mücadele etmeye çalışıyoruz biliyorsunuz ki. Hemen bu orduyu bir göstereyim. Sonrasında ufak tefek püf noktalarından bahsedeyim. Evet, ordumuz full ejder binici ve full görünmezlik büyüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız, kahramanlarımız da bu şekilde. Ordunun linkini aşağıya da atarım zaten. Çok güzel bir şekilde üçlüklerimizi Şampiyon Ligi'nde de patlatmaya devam ediyoruz. Daha aşağıdaki liglerde çok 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 daha rahat bir şekilde üçlükleri alırsınız. Yalnız buradaki baykuş yanlış olmuş. Baykuş yerine arkadaşlar biz neyi alıyoruz? Öküzü alıyoruz kraliçeye. Çok daha verimli oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Arkadaşlar taktiğimizdeki ilk aşama şu. Ya monolit tarafından gireceğiz görünmezlik büyüsüyle şampiyon yürüterek ya da belediye binasının oradan gireceğiz. Hiç mi olmuyor? O zaman en azından ateş atarlardan birini alacak şekilde gireceğiz. Güzel bir koridor oluşturduktan sonra ejder binici ve dev okumuzla mükemmel saldırımızı tamamlayacağız. Şimdi vakit kaybetmeden direkt saldırılarımızı pat pat göstereceğim arkadaşlar size. Buraya abone olarak desteklerinizle, reis tokatlarınızı beğeniye yapıştırmanızla güzelce devam edeceğiz. Daha güzel videolarımız, taktik videolarımız da gelmeye devam edecek. Gezgin Reis'e de konuk olmak için köy kodlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Köy kodunu atan herkesi ama herkesi alıyoruz. Onu da bir kez daha belirtmiş olalım. Hemen savaşlarımıza geçelim. Şimdi Reis'ten ilk saldırımızı hemen yukarıdaki bir hesaba kullanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada güzel bir güzergahımız var. Saldırı anında çok daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Monolit'in oradan girmeye çalışacağım arkadaşlar. Görünmezlik büyülerini de güzelce kullanabilmek önemli. Tamam, şu an için monolit bize vurmuyor. Sağ tarafa yöneldi. Hemen şu sağ tarafı bir daha kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum. Gerekirse 2-3 tane görünmezlik harcadık ama dur, yeter artık. Tamam, çok fazla görünmezlik harcadık. Siz bu kadar tabii ki görünmezliği hiç heba etmeyin. Ama gördüğünüz gibi monoliti aldıktan sonra ateş atarımız da vardı. O yüzden bu kadar görünmezliğin heba olmasını hiç umursamıyorum. Çekti bizi. Hiç sıkıntı değil. O çekiciyi de görmüştüm zaten. Belediye binasına da yöneldi ama belediyeyi alamadı çünkü şampiyon indi. Neyse, şu an biz dev okumuza odaklanabiliriz. Dev okumuzu sağ tarafa altın deposuna dönünce patlattık. Gördüğünüz gibi iki hava savunmasını da dev okuya aldık. Ardından hemen ejder biniciler, koruyucu minyon prens aldık. Zeppelin'de elimi tutuyorum. Belediye binasını Zeppelin'e alacağım arkadaşlar. Kaya balonu da alabiliyoruz bu arada. Temizlik için sol tarafa bebek ejder de attım. Evet, orada Zeppelin'imiz belediyeye gidebilecek mi?
Çok fazla hasar almıyor. Haydi öfkemizi de patlattım. Gayet güzel. Görünmezlik büyümüzü de gerekli yerlerde kullanırız. Kalemiz de aşağıya çekilmiş vaziyette. Birazdan son görünmezliği de şurada atıyorum. Haydi ejder binicilerimizi korumuş olalım. Minyon Prens'in özelliği maalesef kendiliğinden geldi. Temizlik askerlerimizi yolluyorum. Elimizde buzumuz var ve pek çok derken hemen nazarı çaktık. Hava savunmalarının canı çok azmış, hemen indi. Ejder binicimiz var diyecektim. Az kaldı ama kalan kısım için yeterli. Şuradaki kaya saçar ve kraliçe de, daha doğrusu şampiyonda içindeyken dondurmuş olduk. Kalan kısım rahatça alınacaktır. Pek çok hata yapmamıza rağmen gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz etkili bir ordu. Şampiyon yürütmeye birazcık eliniz alışmışsa bu orduyu bence rahatça kullanabilirsiniz. Çünkü ejder biniciye de inanılmaz can takviyesi geldi. O sayede artık ejder biniciler daha da ölümcül hale geldi. Hemen vakit kaybetmeden direkt ama direkt diğer savaşa geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 numaraya dalacağız. Yine ekipmanları güzel bir hesabımdan saldırımı gerçekleştireceğim. Bakalım monolite yönlendirebilecek miyiz? Görünmezlik büyülerini efektif kullanmam gerek. Tesla'lar çıktı. Bir yandan konuşurken az önce rezil hatalar yaptık. Ona rağmen üçlümüzü aldık. Bu sefer daha konsantre olmak istiyorum ama şampiyonumuzun da canının içinden geçtiler. Özelliği yapıştırdım. Şu yukarıyı da kapattım. Tamam. İlk aşamada monolite yöneltmeyi başardık. Hemen oradan bir de ateş atar çözüyoruz. Mükemmel verimi zaten şimdiden elde ettik. Haydi oradaki hava savunmasını da al. İlk sayını da gitti. Çok güzel. Hem koridorumuzu güzel temizlemiş olduk, hem de ağır savunmalardan çok güzel 2, 3, 4, 5 tanesini almış olduk. Hala devam ediyoruz. Son görünmezliği de attım. Artık kraliçeye yoğunlaşabilirim. Gördüğünüz gibi sol tarafta yine iki tane hava savunmasını alabilirim ama öyle yapmayacağım. Çünkü kraliçem yalnız kalsın istemiyorum. Şöyle bir ejder binicileri yollayayım. Kraliçeme kalkan olsunlar. Zeppelin'i de aldım. Bakın şimdi altın madenine döndü. Yapıştırdım. Ah olsun, en azından hava patlatıcıyı aldık. Kraliçemiz de arkada orduyla tank haline geldi. Arkadaşlar hava savunmasını iki tane alacağız diye kraliçeyi ordudan apayrı bir şekilde salmayı da kesinlikle önermiyorum. Bu arada belediyeye kadar Zeppelin'i götürdük. Öfkemizi de attık. Ne diyordum? Aynen. Şimdi Devok'un veriminden yararlanmak çok önemli ama kraliçeyi de yem etmemek en mantıklısı. Arkada güzelce bizim aksiyon figürümüzle, dev devimizle güzelce ilerler. Ama bu hesapta benim dev devim yani aksiyon figürüm olmadığı için şifacı ve devok aldım. Siz aksiyon figürünü kullanmayı unutmayın şifacı yerine arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi daha minyon prensimizin özelliği vardı. Şöyle yapıştırdım, arkadaki kaya saçara kadar gitti.
Elimizde bir tane buzumuz var. Şuradaki çoklu kule ve cehennemin orayı da dondurursak gayet güzel bir ordu sayımız elimizde hala mevcut. Gördüğünüz gibi yukarıdaki hesaplarla güzelce şampiyon yürüterek saldırılar yapabiliyoruz. Ama aşağıdaki hesaplarımız o kadar şanslı değil. Kendileri daha çok ejder klon orduları için ekipmanlara sahip. Onun harici ekipmanlar biraz zayıf. İnşallah bundan sonraki sezonlarda güzelce bu ekipmanları da kasacağız. Çok güzel bir şekilde bu üst seviye liglerde 10-15 hesapla da mücadele etmeye devam edeceğiz. Siz de desteklerinizi verin. Videoya Reis Tog adını yapıştırmayı unutmayın diyelim. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet, yine yukarıdaki hesaplardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi güzel bir güzergahımız var. Oradan monolite ve ateş atarlara şampiyonumu yürütmek istiyorum. Şuradaki köşeden girersem görünmezlik büyüsüyle de hava savunmasını kapatırsam bence ejderlere, daha doğrusu şampiyonu yönlendirebilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle ordumu son kez kontrol ettim. Görünmezliği bir fazla aldım arkadaşlar. Şuradaki Tesla çıktı. Tamam, hiç fena değil. Henüz hasar almıyor. Bir Tesla daha çıktı. Tamam. Şurayı kapattım. O Tesla'dan sonra güzelce sol tarafa yönelmesini sağlayacağım. Şurayı da kapattım. Özelliği de yapıştırdım. Aşağıyı garanti olsun diye bir tane daha yapıştırdım. Bir tane görünmezlik büyüsünü bu yüzden fazla aldım arkadaşlar. İki tane ateş atar artı monolit derken tamam, döndü, tekrar döndü. Bir de zehir kulesi hem de mükemmel bir koridor temizliği. O yüzden görünmezlik büyülerini çok da heba etmiş olduğumu düşünmüyorum. Çok güzel bir verim elde ettik. Güzelce de kullandık. Son görünmezliği de attım. Gerçi bombaya zaten öldü. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bu sefer Devok'u dimdik atacağım arkadaşlar. Şöyle iki hava savunmasını aldım. Devok rehberi videoları da gelecek çok yakında. İnanılmaz güzel taktiklerimiz var. O Devok'u kaçırmayacaksınız artık arkadaşlar. Takipte kalın, videosu gelecek. Güzelce ejder binicileri yine yolladık. Şifa kitabımız var. Onu da bastık. Zeppelin belediyeye kadar gitti. Öfkemizi attık. Zeppelin kendiliğinden indi. Artık orası tertemiz. Minyon prensimize odaklanabiliriz. Belediye de indi. Buz golemler de halloluyor derken Minyon Prens'ten güzel bir özellikle kalan ağır savunmaların çoğunu da dondurduk. Gördüğünüz gibi çok bir şey kalmadı ama ejder binicimiz inanılmaz fazla bir şekilde hayatta duruyor. Hala bu arada yetimitler oradaki savunmalara hasar vermeye devam ediyor. Ana savunmaların tamamı indi. Aşağıdan güzel bir ordu daha geliyor. Yukarıda sadece bir hava savunması görüyorum.
Gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu köyden de üçlüyü patlatıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ya monolit alacaksınız ya belediye binası alacaksınız ya da ateş atar alacaksınız. Bu savaşta görünmezlikleri heba etmiş gibi gözüksek de gayet güzel bir verimle girişimizi sağladık. Görünmezliği harcamaktan çekinmeyin. Gayet güzel. Devam. Evet dostlar, patır kütür şampiyon yürütme saldırılarımıza devam ediyoruz. Bu sefer monolit artı belediye binası almak istiyorum. Şampiyon yürütürken biraz daha sakin olacağım. Sakin konuşacağım ve güzel bir verim elde edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi şuradaki sihirbaz kulesine sol taraftan dalacağım arkadaşlar. Ordumu tekrar kontrol ettim. Önce görünmezliği bırakacağım. Yine gördüğünüz gibi 12 tane görünmezlik aldım. Bazen buz alıyorum, bazen görünmezlik. Tesla'da çıktı. Orayı da kapattım. Şu köşeyi de kapattım. Monolit'e yönlendirdik. İlk adımımızı tamamladık arkadaşlar. Monolit alan hasarıyla inerken şuraya bir de öfke attım. Orada inanılmaz bir verim vardı. Çünkü belediye binasını da almak istiyorum. Daha 5 tane görünmezliğimiz var. Gördüğünüz gibi şampiyondan harika bir verim elde ediyoruz. Gayet güzel, hala devam ediyor. Oradaki hero bizi birazcık kısıtladı. Şöyle bir büyü daha kullandım. Şampiyondan yeterli verimi elde ettik. Son büyüyü de attım. Oradaki çoklu kulede iner. Gayet güzel. Şimdi dev okumuzda şuradaki iksir toplayıcının köşeden attım. İki hava savunmasını aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev oku da güzel attıktan sonra bu ordunun şampiyon liginde iş yapmaması imkansız. Kesinlikle deneyin. Belediye binası indiği için kaya balonu aldım. Güzelce tank olsun dedim ordumuza. Koridorumuz harika bir şekilde oluştu. Birazdan şifa kitabını da basacağım derken bastım. Evet, aşağıdan kraliçemiz devam ediyor. Kelle avcısını atacak yer bulamadım. Ama gerek de yok gibi. Gördüğünüz gibi ordumuz tamamen hayatta. Kaya balonu yeni indi. Minyon Prens'e mükemmel bir açıyı değerlendirdik. Artık bu köyün üçlenmeme ihtimali yok. Aşağıda kraliçemizle fena temizlik yapmadı. Evet, birazcık çemberimiz ve ordumuz dağılmış gibi duruyor. Ama yine de mükemmel bir ordu sayısı, ejder binici sayısı elimizde. Minyon Prensimizin canı da gayet güzel. Oradaki savunmadaki hero'yu da indiriyor. Hava savunmasını da birazdan indirecek. Gayet güzel. Havaya vuran sadece bir çoklu kule kaldı. Onu da ejder biniciler indiriyor. Arkadaşlar bu köyden de bizim şampiyon şampiyon taktiğiyle güzelce üçlüğümüzü patlatıyoruz. İki tane savaş daha kayda almak istiyorum. Devamında güzelce sonuca bir geçelim.
Bambaşka bir düzen ama bizim taktiğimiz değişmiyor. Sadece görünmezlik büyüsü bazen değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden güzelce monoliti yine almaya çalışacağız. Görünmezlik büyüsünü önceden attım. Şampiyonu yolladım. Şampiyon birazdan gayet güzel şu sihirbaz kulesine de dönecek. Oradan da güzelce monolite yönelecek. Güzergahımızı güzelce halletmiş olduk. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Şampiyon özelliğiyle beraber monoliti temizledim. İçerilere de artık taşırdık şampiyonu. Gayet güzel bir verim şimdiden elde ettik. Öfkemizi de patlatalım. Hadi madem güzel bir güzergaha girdi. Şöyle görünmezlikleri kaçırmadan atalım. Öfkemizden güzelce yararlanalım. İki tane monoliti temizlemiş. Aynı zamanda kaya saçara da salça olmuş durumdayız. Şampiyonla köyün içinden geçtik arkadaşlar. Bir tane de ateş atar alıyoruz. Alamıyoruz. Görünmezliği fazla yaptık. Neyse hiç sıkıntı değil. Hiç şikayetçi değiliz. Şimdi dev okumuza odaklanabiliriz. Aşağıdan yine iki tane hava savunmasını alacak şekilde şuradaki güzelce köşeden patlattım. İki de hava savunması alıp bir tane de hava patlatıcı aldık. Koridorumuz zaten muazzam. Bu köyün artık üçlenmeme ihtimali sıfır arkadaşlar. O yüzden ekipmanlara ve gördüğünüz gibi heroların seviyelerine de dikkat edin. Bu saldırıyı bence deneyin. Eğer çizmeniz güzel bir seviyedeyse bir de şifa kitabı, özellikle bu ejder biniciler için şifa kitabı inanılmaz yararlı oluyor. Neden şifa kitabı öfke kitabı değil? Hemen kısaca cevaplayalım arkadaşlar. Evet, güzelce Minyon Prens özelliğinde yapıştırdım. Artık konuşurken güzelce oynayabiliyoruz. Neden şifa kitabı? Çünkü ejder biniciler zaten yavaş. Buzumuzu da atalım, belediye bir insin. Zehrinle bizi rahatsız etme kardeşim. Neden ejder biniciler yavaş? Zaten bizim koruyucumuz da yavaş. Beraber iç içe gitsinler, canlarını fullene fullene devam etsinler diye öfke yerine şifa kitabı alıyorum. Zaten canları fazla, bir de şifa kitabı olunca gayet rahat bir şekilde üçlü patlatıyoruz. Ama şampiyon yürütürken dikkat etmeniz gereken önemli olan şey de kesinlikle süre arkadaşlar. Şampiyon yürütmelerin en büyük derdi zaten süre. O yüzden büyüleri güzelce fazla fazla gerektiği şekilde yönlendirirken kullanmaktan çekinmeyin. Büyüleri bitirin. Sonrasında direkt saldırınıza geçin. Önceden belirlemiş olduğunuz saldırıyı da uygulayın dediğim gibi. Bu neymiş bu arada? İnanılmaz. Ha, görünümden kaynaklı, tamam. Neyse, biz buraya da üçlümüzü patlatıyoruz. Son bir savaş daha size göstermek istiyorum arkadaşlar. Haydi geçelim.
Yine bambaşka bir düzen ama bizim taktiğimiz, şampiyondaki taktiğimiz değişmeyecek arkadaşlar. Monolite yönlendirmek birazcık zorlayabilir bizi. Yine ekipmanları güzel bir hesabımdan dalıyorum. Şöyle bir köşeden güzelce monolit ve ateş atar almaya çalışacağım. Şuradaki sihirbaz kulesi zaten inecektir. Görünmezlik büyümüzü patlattık. Alan hasarıyla onlar temizlenir artık. Şöyle bir görünmezlik daha. Özelliği de önceden kullandım. Tam da kasırga çıktı. Bu birazcık tatsız oldu diyebilirim. Özellik boşu boşuna gitmiş oldu. Canımız da çok fazla gidiyor. Allah, adam bütün tuzakları oraya yıkmış. Şurayı kapattım. Minyon prense ne minyonu? Monolit dur tamam. Biraz daha sakin kalmaya çalışacağım. Ben Monolit'e Minyon Prens diyorum bu arada arkadaşlar. Az önce onun dramasını yaşadım. Tamam. Güzelce monoliti de temizledik. Oradaki hadi yeni savunmayı da istiyorum ya. Onu da indir. Son görünmezliği de attım. Güzel. Şimdi dev okumuza odaklanalım. Gördüğünüz gibi güzel bir güzergahımız var. İki hava savunmasını yine almak istiyorum. Attım. Gayet güzel dimdik. Dev oku istediğimiz gibi kullanmaya devam ediyoruz. Mükemmel oldu gerçekten. Bütün herolarımızı hepsini de yolluyoruz. Ordumuzu da yolluyoruz. Temizlik askerlerimizi de yolladık. Zeppelin alacağım. Belediye binasının orada güzel bir merkez var. Öfkeyle orayı çıldırtırız arkadaşlar. Şifa kitabını birazdan yapıştırdım. Tamam, bir öfke attım. Bir de buz attım. Gayet güzel. Orası artık darma duman olacaktır. Şifa kitabıyla ejder binicilerimiz de canlarını fulledi. Minyon prensimizin özelliği var. Gayet güzel, başarılı bir saldırıyı daha atlatıyoruz. Şöyle Minyon Prensi de yapıştırdım ya. Arkadaki ilk sayı ve seken top donsun. Zaten bu köyde de bir şey kalmadı. Gayet güzel bir şekilde rahatça bu köyde üçlüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu orduya bayağı elim alıştı. Yukarıdaki köylerden üçlükleri de patlatıyoruz. Ancak dediğim gibi bütün hesaplarımızda bu ekipmanlarımız olmadığı için Şampiyon Ligi'ne de bazı ekipmanlar sıkıntı çıkarabildiği için Şampiyon Ligi'nde tam anlamıyla bu sezon başarılı olduk diyemem arkadaşlar. Neyse, güzelce üçlüğümüzü patlatmış olalım. Açıklamaları sonra yapalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Şampiyon Ligi'nde şampiyon ile şampiyon taktikle karşınızdaydım. Gayet güzel savaşlar çıkardık. Şunu diyordum arkadaşlar. Şampiyon Ligi'ndeydik. 10 bazen 12 tane hesapla Şampiyon Ligi'nde mücadele ettim. Ancak ekipman konusunda sıkıntı yaşadığım için bu sezon Şampiyon Ligi'nde başarılı olamadık. İnşallah bu ay içinde güzelce ekipmanlarımızı geliştireceğiz. Sizin de buraya abone olarak desteklerinizle reis tokatlarınızı beğeniye yapıştırmanızla Güzelce devam edeceğiz. Daha güzel videolarımız, taktik videolarımız da gelmeye devam edecek. Gezgin Reis'e de konuk olmak için köy kodlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Köy kodunu atan herkesi ama herkesi alıyoruz. Onu da bir kez daha belirtmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.